Arkadaşlar merhaba, bir KeşifKolik videosunda daha beraberiz. Hayda. Motovlog İstanbul'da trafik bölüm iki. Yine sohbet muhabbet etmek amaç. Eve doğru yol alırken bu ibre, ortadaki ibre gaz verdim mi yükseliyor ya, o ortada olduğu sürece motorun yakıtında bir azalma oluyor. Yani diyor ki sen beni arabalarda olur yani iki bin devir üç bin devire gelmeden vites atarsan az yakar misali. Ortalarda olursa yakıtı azalıyor otomatikman. Çünkü motoru zorlamamış oluyoruz. Yani, yani canını çıkarmıyoruz gidecekken, hani ben gideceğim ben gideceğim demiyor. Aksine e, ben rahat bir şekilde gidiyorum diyor motor. Ona dikkatli olursak yakıtta biraz daha tasarruf sağlamış olacağız. Yine bakalım burada trafik, yani bu bu tarafta da İstanbul Arnavutköy Fenertepe'deyim şu an. Bu tarafta da hiç trafik olmazdı. Şu yollardan üç beş araba geçerdi arkadaşlar. Bu çok uzak değil yani, bu üç dört belki beş sene öncesi, ama şu an var ya hani burada normalde Ramazan'da full trafik oldu. Çünkü herkes aynı saatte çıktığı için burası full kapalı oldu. Full kapalıydı. İster istemez e, motorsuz olan sürücülerimiz trafikte takılı kalıyordu. Tabi motorumuz olduğu için sıyrılıp sıyrılıp gidiyorduk. Motorlu olmak çok başka bir şey. İstediğin zaman çık, istediğin yere, istediğin saatte, hesap ettiğin saatte var. En güzeli de bu. Tabi dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü trafikte çok dikkatsiz insan var. Şimdi buradan Kayaşehir'e dönüyorlar. Kayaşehir'e dönmek için en soldan en sağa yapıyorlar. Otomatikman Mahmut Bey trafiği gibi burada da sıkışıklık oluyor. Oysa bizim gittiğimiz yolda trafik yok. Ha, ışıktan olur ama bu kadar olmuyor. Yani şöyle görün yani siz de. Evet, göründüğü gibi şurası trafik yapan yer burası. Bak adam en soldan geldi, en sağdan girdi. Dayıcımız. Yani ortalarda olduğu sürece motoru yaktırma imkanımız biraz daha azalıyor. Yakıt konusunda tasarruf ettiğimizi göreceğiz. Çünkü ben denedim, hani e, motoru rodajı bittikten sonra bayağı bir denedim, her şeyini öğrenmek istedim. Hani sonuçta ben bu motorla uzun yola gidersem ne yapar? Uzun yolda beni e, yarı yolda bırakır mı? Yanıma ne almam gerekiyor? Uzun yolda herhangi bir şey almam gerekiyor mu? Yani bidonla benzin vesaire almam gerekiyor mu? Sonuçta ben ona göre yola çıkacağım. Ya illa ki altmış yetmiş kilometrede bir benzinlik var da tabii ona bakaraktan yolumuzu çizmiş olacak. İşte Fenertepe'nin Kupet'in yanının trafiği maalesef böyle. Normalde burada kavşak falan da yoktu. Artık trafik olmaya başlayınca otomatikman Karayolları Genel Müdürlüğü mü artık kim ilgileniyorsa bununla buraya direkt kavşak yaptılar. Işıklı kavşak yaptılar hem de. Yani rahatlattı mı? Evet, rahatlattı. Yani emniyet şeridi var burada bir de. Emniyet şeridinden gidenlerin sayısı da bir hayli fazla. Geçen gün sırf polisler burada emniyet şeridinden gidenleri yakalamak için pusu atmışlardı şu karşıda. Bayağı kişi de çevirmişlerdi. Hani gerek yok emniyet şeridinden, hani anlıyorum trafik var. Motor alın abi. Motor alın, rahatlayın. Motor güzel bir şey. Öneririm yani. Kullanmayı öğrenin, kullanmayı iyi bilin.
Ben profesyonelim demiyorum kesinlikle. Ama profesyonelliğe doğru yanaşıyorum kendimce. E sonuçta üç sene olmuş, dört sene olmuş benim için. Artık nerede ne yapmam gerektiğini altımdaki motoru tanıdıktan sonra biliyorum. O yüzden profesyonelliğe yanaştığım için motor alın ve iyi sürmeyi öğrendikten sonra çok şeyler yapabilirsiniz. İstanbul size daha güzel gelmeye başlayacak. Bana öyle oldu mesela. Ben Benim aracım da var. Aracın koltuğuna oturmuyorum arkadaşlar. Yani aracı duruyor. Hani kısa mesafelere gideceksem onunla gidiyorum. Ama uzun mesafede hani böyle ooo oo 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 kaza oldu arkadaşlar. Bir şey var mı? Evet, böyle de bir olayla karşılaştık. Bir kavga var herhalde. Kaza yok. Ama çok kötü bir yerde kavga var. Yani yapmayın böyle şeyler. Gerek yok. Hani anlıyorum trafik. Belki ışıkta geçti. Belki öbürü durmadı. Ama insanların ailesi var. Zaten adam da diyor ailem var yanımda, uzatmayalım diye söylüyor ama adam inmiyor zaten belli. Öbürü de genç, kanı kaynıyor. Tabii ona da bir şey diye ayırıyorlardı zaten. Ben hiç girmedim bile. Trafikte kavga sıkıntılı bir iş. Kimin nasıl ne çıkacağı belli olmuyor arkadaşlar. Yani trafikteki adam dengesiz, sinir hastası, yanında silah gezdiren birisi olabilir. Yani çıkarıp vursa, zaten üç günlük dünya, çıkarıp vursa al başına belayı, gittin yani. Hiçbir şansın yok. Topuklara sıkarsa belki şanslısınız. Ama öbür türlü sıkıntı ya. Bayağı bir sıkıntı. İyi trafik polisi de geçti şimdi. En azından görür de belki müdahale eder. O yüzden hiç kimseye bulaşmadan yolumuza devam. Ha tabii bizi de sıkıştıranlar oluyor. Biz de böyle sert çıkışıyoruz. Ama gerek yok aslında. Kendim için de diyorum. Gerek yok. O yüzden hiç gerek yok. Yolumuza bakalım. Eve sağ salim gitmenin peşinde olalım. Zaten herkes işten çıkmış. Herkes sinirli. Herkes trafikte kalmış. Bunu düşünerekten hareket edersek daha güzel olur. Daha iyi şeyler olabilir hakkımızda. Ben de sinirli bir insanım ama o kadar hani şey değilim yani. Kendimi tutabilecek kapasitede bir insanım. Ne güzel değil mi ya? Bütün trafikleri atlatıp geldik buralara kadar. Hani hiçbir şey için üzülmeye gerek yok. Hayat devam ediyor. Yani böyle küçük tartışmalarda insanlar ölüyor, gidiyor. Bunları göz önünde bulundurarak arabadan çıkın ya da insanların ömrü hapislerde çürüyor. Sıkıntı büyüyebilir, hayatınıza mal olabilir. Her şeyi düşünerek hareket etmekte çok dikkat edin. Çünkü başımıza geldi, arkadaşlarımız oldu illa ki, hani herkesin çevresinde ya da haberlerde görmüşsünüzdür muhakkak. Oluyor yani böyle şeyler. O yüzden dikkatli olun. Ya gerek yok ya, üç günlük dünya bugün bitti, dün gitti, yarın meçhul. O yüzden yolumuza bakalım. Çünkü hep daha çok gidecek yolumuz var. Altın elbiseli adamın da dediği gibi. Evet motorlar, sen bana saldırmazsın değil mi? Yok, onlar niye ona saldırdı da bana saldırmadı? Yani sevildiğimi biliyorum ya, tamam, bu kadar şey yapmayın bana. Ben sevildiğimi biliyorum. Saldırmadı bana, gördünüz değil mi? Köpekler ona saldırdı, bana saldırmadı. Yani burada benim bir suçum yok ki. O adam yanlış bir şey mi yaptı? Daha önce bir mimlendi mi anlamadım. Mimlenmiş de olabilir onların, onların tarafında. Yani köpeğe bir şey de yapmış olabilirler. Ya dün bir tane köpek bulduk yolda. Kuzenim bulmuş. Belli sahipli, evden mi kaçmış artık, bağlandığı yerden mi kaçmış? Tasmalı. Kuzenim sevmiş, yanını hiç bırakmıyor. Bırakmadan ta durağa kadar gelmiş, otobüs durağına kadar. Beklemiş beklemiş. Kuzenim de onu bırakıp da çıkmak istememiş oradan. Abi diyor on tane diyor otobüs geçti diyor, ben binmedim diyor, köpeği bırakamadım diyor. Gel de bir bakalım, sahiplendirelim olmadı ya da sahibini bulalım vesaire dedi. Ben de dedim tamam geliyorum bekle. Çıktım gittim. Köpek eğitimli, bildiğimiz e, husky ve Labrador kırması. Köpek eğitimli çıktı. Otur diyorsun oturuyor, kalk diyorsun kalkıyor, yat diyorsun yatıyor, bin diyorsun biniyor, in diyorsun iniyor, yani öyle bir köpek. Ben de yanına gittim, köpeğe dış parazit damlatmış ensesine, kene vesaire çok vardı. Arabanın bagajını açtım, bin dedim, bindi. İyi dedim ne güzel, eve geldik. Sonra dedim ki ben sahibini bir arayayım yine de bunu dedim. Sonuçta dedim belki biri arıyor bunu, sahibini, ona göre bir yol alırız en azından dedim. Sonra sahibini aramaya başladım. Bizim bir grup var burada, yaşadığımız yerin grubu. Oraya yazdım. Dedim ki işte böyle böyle bir köpek bulunmuştur, sahibini bilen varsa bana ulaşsın diye. Sonra birkaç kişi sahiplenebiliriz vesaire yazmış. Altına da sahibi yazdı. Köpek benim, kimseye sahiplendirmezsen sevinirim. Sonra adam bana ulaştı. Telefon numaramı vesaire istedi. Ben de dedim tamam kardeşim. Ertesi gün oldu. Aracı yokmuş, rica etti. Götürdüm, köpeği teslim ettik ve o kadar mutlu oldu ki köpek. Yani köpek eğitimli. Evin önünde kaldı bir gün. Gece çıkardım dışarı. Mama verdim, su verdim. Tuvaletini yapmaya götürdüm. Gayet de insancıl bir köpek. Zaten belliydi. Kedilere de hiçbir şey yapmıyor bu arada. Bizim evin önünde kediler çok. Sahibini bu görünce de ismi de Şila'ymış. Bir tane de kedileri vardı, Mila. Onu görünce bir sevindi bir sevindi. Ondan sonra doğru koştu tabii babasına. Abi geldi, aldı köpeği. Dedim böyle böyle. Buradan bulduk, böyle götürdük, buraya yazdık. Adam da arıyormuş zaten, teşekkür etti. Çıktık geldik. Güzel bir olay geçti böyle başımızdan. İnşallah herkes böyle çıkarcı olmadan her şeyi sahiplerine ulaştırır. Yani hayvanı sahibine ulaştırır. Gerek yok. Güzel şeyler varken kötü şeylere gerek yok hayatımızda. Çıkarın onları. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayda.